yirmi üçüncü bölüm, yirmi üçüncü bölüm. İran Türk Turan'dır. İran Türk Turan'dır. Devam ediyoruz arkadaşlar. Devam ediyoruz. Yüreğimdesiniz kardeşlerim, kardeşlerim. Hatırlıyoruz. Saça kelimesi mana olarak batmış, ıslak suda boğulmuş demektir. Sara kelimesi mana olarak toplantı, meclis, toplanma, kurul demektir. Tara kelimesi, tara kelimesi mana olarak sökmek, yolmak, zorla almak demektir. İba kelimesi mana olarak kaldırmak, çıkarmak demektir. Aponto veya apanta mana olarak günah demektir. Rasminna, rasminna kelimesi, rasminna kelimesi veya rasminena, rasminena kelimesi mana olarak istemek, istemek, dilemek, istek ve kralın arzusunu yerine getirmek demektir. Getirmek demektir. Şimdi de, şimdi de İ harfi, şimdi de İ veya E harfiyle bitek fiiller, bitek fiiller. Halpi, halpi manası, halpi kelimesinin manası öldürmek demektir. Halpi. Tiri kelimesinin manası, manası söylemek demektir. Söylemek demektir. Vaggi, vaggi kelimesinin manası, manası taşımak, göndermek, geri vermek, yeniden, yeniden kazandırmak demektir. Puri, puri kelimesi mana olarak gitmek demektir. Gitmek demektir. Marri veya maori, marri veya maori kelimesi mana olarak almak demektir. Almak demektir. Şimdi de İ ve E harfiyle bitek fiiller. Halpi manası öldürmek demektir. Tiri kelimesi mana olarak söylemek demektir. Vaggi kelimesi manası taşımak, taşımak, göndermek, geri vermek, yeniden kazandırmak demektir. Puri kelimesinin manası gitmek demektir. Marri veya maori kelimesinin manası almak demektir. Almak demektir.
Çari, çari kelimesi mana olarak, mana olarak yıkmak, parçalamak, dağıtmak demektir. Çari. Ci, e, ci, cia, ci, cia kelimesi mana olarak görmek, bakmak demektir. Demektir. Tarte, tarte kelimesinin manası savaşmak, çarpışmak, karşı koymak ve yalanlama demektir. Ve yalanlama demektir. Kuti, kuti kelimesinin manası, manası taşımak, götürmek demektir. Zati, zatinin manası, zatinin manası beklemek demektir. Beklemek demektir. Rippi, rippi kelimesinin manası lanetlemek, lanetli, melun demektir. Melun demektir. Çari kelimesinin manası yıkmak, parçalamak, dağıtmak demektir. Ci, cia kelimesinin manası görmek, bakmak demektir. Tarte, tarte kelimesinin manası savaşmak, çarpışmak, karşı koymak ve yalanlama demektir. Kuti, kuti kelimesinin manası taşımak, taşımak, götürmek demektir. Zati kelimesinin manası, manası beklemektir. Beklemek demektir. Zati, zati. Rippi kelimenin manası, kelimesinin manası lanetlemek, lanetli, melun demektir. Lanetli, melun demektir. Duni, duni kelimesinin manası verilen, verilen, verilmiş, belli, belirtili demektir. Belirtili demektir. Belirti demektir. Ori, ori kelimesinin manası zannetmek ve kabul etmek demektir. Ori. Çapi, çapi kelimesinin manası evlat edinmek, evlat edinmek, kabul etmek demektir. Pirpi, pirpi ve pinti. Pirpi ve pinti kelimesinin manası, manası almak, yakalamak, ele geçirmek, zapt etmek, edinmek, yemek yemek, içmek, tutmak demektir. Demektir.
Kiti, kiti kelimesinin manası mal, varlık, alacak, sahip olmak, elde etmek, var olmak demektir. Demektir. Duni kelimesinin manası verilen, verilmiş, belli, belirti demektir. Ori kelimesinin manası zannetmek ve kabul etmek demektir. Çapi, çapi kelimesinin manası evlat edinmek, kabul etmek demektir. Pirpi ve pinti kelimesinin manası almak, yakalamak, ele geçirmek, zapt etmek, edinmek, yemek yemek, içmek, tutmak demektir. Kiti, kiti kelimesinin manası mal, varlık, alacak, sahip olmak, elde etmek, var olmak demektir. Demektir. Husi. Husi arkadaşlar, bu kelime çok önemli yani. Husi kelimesinin manası temelini atmak, kurmak, temelini atmak, kurmak demektir. Kurmak demektir. Dedik ki arkadaşlar, gizem bitmez, gizem bitmez. Bunlar muhteşem bilgiler. Muhteşem Türk Turan bilgileri bunlar. Bunlara sahip çıkıyoruz arkadaşlar. Bunlara sahip çıkıyoruz. Dedim ya, Türk Turan tarihi asla bitmez arkadaşlar. Gelecek bölümde görüşmek üzere. Hoşça kalın, hoşça kalın. Bir de şu var arkadaşlar. Paylaşın bunları. Paylaşın. İnsanlarımız bilsin. İnsanlarımız muhakkak bilsin ya. Bu bizim olmazsa olmazımızdır arkadaşlar. Türk Turan tarihimizdir bak. Bunlar dünyada değil mi? İlk defa duyduğunuz, duyduğunuz orijinal kaynaklardır. Saklanan tarihimizdir bu ya. Saklanan tarihimizdir. Ben hepinize saygılarımı sunuyorum. Hoşça kalın diyorum. Hoşça kalın. Saygılarımla.